Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Kandemir Yılmaz. Nasılsınız bugün? İyisinizdir inşallah. Ben gayet iyiyim. Evde gene her zamanki gibi vakit geçirmeye devam ediyorum. Sürecin bitmesini bekliyorum çocuklar. Şimdi normal derslerimizi, zaten etkinliklerimizi çözüyoruz diğer videolarda. Bu videoda biraz daha sıkıldığınızı düşünerek farklı etkinlik, farklı soru tipleri çözmek istedim. Gelin birlikte bunları çözelim, öğrenelim, yeni şeyler anlayalım çocuklar. Çözeceğimiz test kısmı sözel yetenek ve görsel anlamlandırma çocuklar. Genel olarak bu soru tiplerinde üstte iki tane ilişkili resim verir. Biz o üstteki resimdeki ilişkiyi bulup o ilişkiyi alttaki resime de yansıtırız. Bu şekilde yaparız bu soruları. Soruları anlatırken daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi herkes sol taraftaki birinci soruya baksın. Bakın çocuklar, yukarıda bir tane at arabası. At arabasını süren bir çocuk. Daha sonra bu at arabası değişmiş. Normal bir arabaya, günümüzdeki teknolojik bir arabaya dönüşmüş. Burada at arabasının yıllar sonra bakın neye dönüştüğünü, teknolojiyle birlikte ne kadar ilerlediğini gösteren bir resim. Buradaki anlam ilişkisi teknolojinin ilerlemesi, teknolojinin gelişmesi. Bize de diyor ki bakın soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi çocuklar bu ilk telefonlardan, yapılan ilk telefonlardan, biliyorsunuz Graham Bell telefonu icat etmişti. İlk telefonlar kabloluydu çocuklar ve sabit bir şekilde bir yerde duruyordu. Tabii siz o zamanları çok bilmiyorsunuz. Gerçi hala bazılarınızın evinde normal bu telefonlardan olabilir ama çok kalmadı. Tek tük, nadir bir şekilde. O zaman cevabı verdiğinizi duyar gibi oluyorum değil mi çocuklar? Telefon da teknolojiyle birlikte evrilince hangi hale gelmiştir çocuklar? Bakalım şıklara. Bakın bisiklet, cep telefonu ve araba var. Tabii ki de çocuklar yıllar geçtikten sonra ne olmuş? Telefon evrilerek, gelişerek, teknolojik olarak cep telefonuna dönüşmüştür. Biz o yüzden B seçeneğini işaretliyoruz çocuklar. Devam edelim. İkinci soruya bakalım. Bakalım buradaki görseller arasındaki ilişkiyi bulalım. Bir anne ve çocuğu var. Bir anne ve çocuğu var. Bir tavuk ve soru işareti vermiş. Şimdi bir çocuk annenin nesidir çocuklar? Yavrusudur değil mi? Onun yavrusudur. O zaman peki tavuğun yavrusu bu şıklardan hangisi olacak? Bakalım. Kuzu, civciv, balık. Sizce hangisi? Tabii ki de civciv değil mi çocuklar? Eğer inek verseydi, koyun verseydi onun yavrusu kuzu, büyük bir kuş verseydi onun yavrusu olarak da bu kuşu işaretleyebilirdik. Devam edelim iki soruyu geçtikten sonra. Üçüncü sorumuza baksın herkes.
Soru işareti olan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor çocuklar. Bir tane kızımız var. Sarı saçlı bir kızımız. Ve karşısına bir şapka konulmuş. Ve bir ayak, onun karşısına da soru işareti konulmuş çocuklar. Şimdi soru işaretli olan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Şimdi baktığımız zaman çocuklar, şapka kafamıza giydiğimiz bir kıyafet, giysi değil mi? Kullandığımız bir aksesuar. Şimdi ayağımızı da korumak için ayağımıza giydiğimiz şey nedir çocuklar burada? Bakalım şıklara. A'da ayakkabı, B'de yüzük, C'de eldiven var. Cevap hangisi? Tabii ki evet, doğru söylüyorsunuz. Cevabımız ayakkabı olacak çocuklar. Ayağımıza giydiğimiz şey ayakkabıdır çocuklar. A seçeneğini işaretledik. Devam edelim. Dördüncü soruya bakalım. Gene burada bir resimler arasındaki anlam ilişkisini bulmamız gerekiyor. Televizyon ve kumanda vermiş. Televizyon ve kumanda vermiş. Araba ve hangisi olacak? Arabayla neyi ilişkilendirebiliriz? Bir şıklara bakalım. Evet, şimdi mesela eve geldiniz. Anneniz sizden televizyonu açmanızı istedi. Nasıl yapıyorsunuz çocuklar? Kumandadaki kırmızı power tuşuna basarak televizyonu çalıştırıyorsunuz, değil mi? Burada sanki televizyonu kumanda etme, televizyonu çalıştırma aleti, arabayı çalıştıran şey nedir çocuklar? Arabayı çalıştıran şey bunlardan hangisi? Tekerlek çalıştırmaz, onu hareket etmesini sağlar. Pille de bir alakası yok arabanın. Bakın biz de mesela babanız ve anneniz arabaya bindiği zaman ilk kontağa anahtarı takıp kontağı çeviriyor değil mi? O şekilde başlatıyor. Burada da doğru yanıt o yüzden C seçeneği olacak. Devam edelim çocuklar. Evet, 5. soruya bakalım. Evet. 5. soruda bir tane el vermiş, bir kadın eli ve bir yüzük vermiş. Tek taş bir yüzük vermiş çocuklar, pırlanta. Sanki bu elin böyle aksesuarı, takısı gibi bir şey yani, değil mi? Mesela annelerimiz veya kızlar, kadınlar ellerine böyle aksesuarlar takıyorlar değil mi çocuklar, yüzük gibi. Bize de aşağıdaki resimde ise ne vermiş? Kulak vermiş. Kulağa takılan bir aksesuar. Kulağa takılan bir aksesuar bulacağız. Şimdi A seçeneğindeki toka çocuklar saça takılıyor. Bu olmaz. B seçeneğindeki eldiven de bir aksesuar değil ve zaten o da ele takılıyor. Biz kulakla ilgili bir şeyi bulmamız lazım. Bakın burada güzel bir mor renkli güzel bir küpe var. Doğru yanıtımız bu olacak çocuklar. Ne yapıyoruz biz? Daha doğrusu kadınlar kulaklarına aksesuar olarak küpe takıyorlar çocuklar. Buradaki anlam ilişkisi de bu şekilde. Altıncı soruya baktığımızda kitap ve ağaç vermiş. Kitapla ağacın nasıl bir alakası var? Biraz düşünelim birlikte.
Kitapla ağacın nasıl bir alakası var? Çocuklar, kullandığımız kitaplar ve defter sayfaları neyden yapılıyor? Evet, tabii ki ağaçlardan yapılıyor. O zaman biz kullandığımız kitap ve defterlerin ham maddesini ağaç olarak bileceğiz. Yani yapılan şeyin ağaç olduğunu bileceğiz. Şimdi bu bilgiyi zaten biliyordunuz ama ben gene de bir hatırlatma yapayım hazır yeri gelmişken. Bakın, ağaçlar bizim için çok önemli oksijen kaynaklarımız. Aynı zamanda da ağaçlık bir ortam bizi çok mutlu ve mutluluk ve bize huzur veren şeyler, ağaçlar ve ormanlar çocuklar. Bizim boş yere kullandığımız her sayfa ve kağıt çocuklar ormanda daha fazla ağacın kesilmesine sebep oluyor. O yüzden lütfen kağıtlarımızı boş yere harcamayalım. Sayfalarımızı sonuna kadar kullanalım. Resim defterlerimizi aynı şekilde sayfa atlamadan bir kısmına sadece köşesine resim çizip geçmeyelim. Tüm sayfayı boyayarak geçelim çocuklar. Önemli. Tekrar sorumuza dönecek olursak kitabın ham maddesi ağaç demiştik. Peynirin neyden yapıldığı, neden üretildiği çocuklar. Peyniri üreten şey, peynirle alakalı olan durum nedir? Şimdi atla veya fille peynirin bir alakası var mı? Yok çocuklar, ama bakın ineğin sütünden, peynir yapılıyor. Buradaki alakalı şıkkımız da B seçeneği. Önce yukarıdaki resimdeki alakayı bulup sonra aşağıdaki resimde verilmeyenin o alakaya göre ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz çocuklar. Bu soru tipleri bu şekilde yapılıyor. Devam edecek olursak 7. sorumuz. Evet, bakalım. Soru işaretli yere hangisi gelmelidir diyor çocuklar. Baktığınız zaman elma, armut. Bu sanırım bir maydanoz. Değil mi çocuklar? Bir maydanoza benziyor. Maydanozun yerine ne gelmelidir diyor. Maydanozun benzeri. Şimdi elma ve armut ne grubuna girer çocuklar? Meyve diyebiliriz değil mi? Meyve diyebiliriz. Şimdi şıklara baktığımız zaman bakın ilk ilişkili elma, armut. Yani bir meyveden bir başka meyveye döndürmüş. Şimdi bizim de gene maydanoz gibi başka bir şeye çevirmemiz lazım ama ona yakın olması lazım. Şimdi bu salata malzemesi bunlar. Yemeklere de katılıyor. Sebze olarak geçer çocuklar. Maydanoz. Aşağıdakilerden hangisi çocuklar maydanozla alakalıdır? Nar mı? Marul mu? Üzüm mü? Şimdi bakın nar ve üzümü yukarıdaki resmin devamına koyabiliriz. Aşağıdaki resmin devamına bunlara koyamayız. Çünkü bunlar bir meyve. Burada alakalı olan kısım gene bir salata malzemesi olan maruldur çocuklar. Burada da doğru yanıtımız B seçeneği olacak.
Devam edecek olursak, evet çocuklar bakıyoruz 8. soru. İlk resim bir çöl, böyle sahra çölü. Çölde ne yaşıyor? Deve. Hemen aşağısında kutuplar var. Bakın hemen resimden tanıyoruz. Kutuplar, buzullar var. Buzullarda yine yaşayan bir hayvan olması lazım. Bakalım şıklara. Şimdi çocuklar zaten cevabımız penguen, A seçeneği. Herkes bunu bulmuştur. Kedi zaten her yerde yaşıyor. Papağanlar da Avustralya ve genel olarak Güney Afrika'da yaşıyor. Doğru yanıtımız o yüzden penguen olacak çocuklar. Bu soruyu da bu şekilde tamamladık. Diğer sayfaya geçelim. Evet, 9. sorumuz. Evet, sanki böyle bir ulaşım aracı ve onu kullanan kişiler 9. soruda böyle bir bağlantı gördüm ben. Siz de bunu görmüşsünüzdür zaten. Şimdi uçağı süren kişi pilot. Uçağa binmişsinizdir hepiniz. Binmeyenler de varsa böyle uçağa ilk bindiğinizde böyle işte ben kaptan pilotunuz işte Ahmet Korkmaz, iyi yolculuklar diliyorum diye konuşur pilotlar. Uçağı süren kişinin ismi pilottur. Fakat bu bir ufak bir planör, ufak bir uçak. Bunun pilotu böyle olmaz. Bu genellikle bu resimdeki pilot, büyük uçakları süren pilotlar bu şekilde bu kıyafetlerle giyinir ama burada öyle vermiş. Biz gene bağlantıyı bulduk. Aşağıdaki resimde ise bir tren var çocuklar. Treni süren kişinin ismi de makinisttir. Bizim bunu bulmamızı istiyor. Bakalım şıklarımıza. Evet, zaten A ve C seçeneği doktor ve öğretmen. B seçeneğinde sizin gibi böyle akıllı minik bir makinist var çocuklar. B seçeneğini işaretliyoruz. Devam edecek olursak 10. sorumuz. Soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Bakalım şimdi. Evet çocuklar bakın. Bunlar bu gördüğünüz küp şeker, esmer küp şekerler oluyor ya, rengi esmer olan. O şeker pancarından yapılıyor. Bu fotoğrafta gördüğümüz ne çocuklar? Salatalara katarız, yemeklere katarız. En sağlıklısıdır bu içlerinde. Nedir bu? Ne yağı çocuklar? Evet, zeytinyağı. Zeytinyağı. Zaten şimdi bakın çocuklar şeker, şeker pancarından üretiliyor. Zeytinyağı neyden üretilir? Bizden o şıkkı işaretlememizi istiyor. Zaten elma ve kiraz olamaz. Doğru yanıt zeytindir çocuklar. Evet çocuklar gayet zevkli ve güzel bir etkinlikti. Gene böyle bu tarz farklı etkinlikler yapacağım. Siz bu öğretmen evdeye devam edin çocuklar hafta hafta. Onları da çözeceğiz. Bu tarz videolar da gelecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın çocuklar.